Arkadaşlar bugün ne yapıyorsunuz?
Onlar iyi mi? Siz ne yapıyorsunuz?
Açalım bunu değil mi?
Evet, Ümmügülsüm yine.
Biz de Ümmüş Gülsüm'le bir tane oyuncak aldık.
Ne aldınız?
Böyle tamir seti aldık kızlara göre.
Evet, kızlara göre tamir seti aldık biz.
Bana aldık değil mi?
Açalım mı Ümmüş?
Adam bana aldık değil mi?
Evet, sana aldık. Hadi açalım o zaman.
Aş aşağı tarafından açılmış, açılmış zaten. Öbür taraftan annem, hayır.
Aşağıdan mı açılıyor? Nereden açılıyor? Ha, şuradan gördüm.
Arka, evet, oradan bak.
Şöyle.
Açılmış tabii.
İçinde bayağı şeyler var Adem.
Bu test.
Teker teker gösterin bana. Hadi bakalım.
Şöyle getir bakayım, getir.
Aa bakın.
Tamam, sen birini göster. Ha, kardeşim birini göstersin anneciğim.
Burada ilk önce çantamız var. Şöyle.
Testeremiz.
Evet. Tamir çant- çantası var.
Testere. Bu testere.
Evet, başka?
Şöyle bir de.
Bir tane Ümmügülsüm'e ne var anneciğim?
Testere.
Testere varmış.
Testere getir bakalım.
Bu ne?
Şeymiş.
Çalışıyor mu?
Bu.
Aa, şöyle.
Elle çalışıyor.
Şu manuel testere.
Evet.
Bu ne anne?
Bakayım annem. O da küçük ağaç testeresi anneciğim. O neymiş oğlum?
Bu çekiç herhalde.
Çekiç.
Çekice benziyor.
Evet. Başka?
Testeremiz var.
Evet.
Yine.
Bu da ne?
Abine göster.
Aa, bak anne, bu testerenin şeyi bak.
Ne abi bu?
Ha. Masası mı? Ne oluyor?
Hem masası.
Abi bu ne?
Nota.
Abi.
Onu takarız annem. Sen şimdi içindeki aparatları bir göster bakalım neler varmış.
Şöyle masa.
Ümmü Gülsüm göster ne
Bu ne abi?
O mu?
abisi?
O da şey, maket bıçak.
Tamam, bıçak, oyuncak bıçak.
Kartonları kesiyor.
Evet, başka ne varmış?
Tornavida.
Aa, tornavida varmış.
Bir de bebeğimiz.
Burada da tornavida var.
Bakayım.
İki tane tornavida.
Evet.
Burada bir tane şeyimiz var.
Kafamı sakin.
Bebeğin usta annem, usta.
Evet. Makasımız var.
Evet.
Ve burada
Onu herhalde yapacağız mı? Ne yapacağız? Hani birleştireceğiz değil mi?
evet, burada birleştireceğiz. Bu da şey işte.
Abi.
Hadi aç bakalım be.
Açayım mı? Açıyorum o zaman.
Sepeti, bak şu sepeti şöyle kenara koyalım be. Şöyle.
Hı.
Şunları kenara koyalım annem. Ver tepsisini.
Şunları kenara koyalım.
Tepsisini koyalım şöyle.
Tepsisini koy.
Sepeti ver anne. Sepeti bunun içine koyacağız. Annem onun eşyaları buraya koy. Bunları koyalım. Şöyle yakından göstereyim ben arkadaşlar. Adem onu açarken şöyle. Evet, çok güzel.
Ben abi.
Çok şirinmiş bunlar. Küçük küçük. Hepsi çok tatlı. Şöyle. Evet, bakın. Testeremiz. Testeremizin masası sanırsam.
Ümüş getir be. Şöyle.
Böyle oyuncak bıçağımız var.
Koyalım, getir Ümüş be. Getir onu be.
Sonra böyle
Ya bir şey.
Ümüş getir be.
anahtarımız var.
Getir ama önce gösterek. Bak anne, açtık şimdilik.
Evet. Hadi bakalım.
Bu ne? Bu neymiş?
Şöyle. Şöyle nerede?
Bu ne sende?
Tornavidayla yapıyorsun herhalde Adem bence.
Bu ne anne?
Bu ne? Bu ağaç. Ha.
Aç.
Güya ne yapıyorsun biliyor musun? Testeresini çalıştırıp Adem bununla şöyle ağaçla kesiyorsun annem. Onu yapmışlar.
Ha. <laughs> Güzelmiş.
Abi ben tek istemem.
Tamam. Vur.
Şimdi ne yap biliyor musun Adem? Hani şu testeresini bir yerleştir annem masasına.
Hı.
Önce.
Yerleştireyim.
Ya bunu nasıl yap?
Olmadı mı anneciğim? Bence o tornavida kızım şöyle şeyle vidayla sıkıştırıyorsun annem. Şöyle takıyorsun. Vidayla sıkıştırıyorsun. Gördün mü? Şunlar neymiş?
Ya ama yerinde durmuyor bu.
E, durmaz tabii. Bak abin yaptı, gördün mü?
Şöyle. Bam.
Ağacın nerede?
Şöyle. Aa, burada.
Bakın şimdi. Tamam.
Böyle anne. Şöyle getirdim.
Evet. Şu biraz yukarı kaldırır mısın? Çok karanlık oldu. Gözükmüyor anneciğim ya.
Hı.
Şöyle evet.
Böyle.
Koy ağacını oraya anneciğim.
Koydum ağacımı.
Evet böyle.
Şöyle keseceğim. Düşmeden. Hop.
Mantığı anladık. Tam oradan kesiyor.
Kesiyorum.
Çeviriyorsun elini annem. Bak orada eline çevirme aparatı var ya anneciğim ya.
Tamam dur. Çözemedim tam bir.
Çevire çevire aşağı iniyorsun işte.
Ha yok, bunu şuradan indiriyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Kızım sen niye sinirleniyorsun bir tanem? Annem bak bu nasıl biliyor musun? Diğerlerini herhalde birleştiriyorsun, bunu anlamadım ben annem. Bakarız bir.
Anne kestim.
Annem. Kestim mi? Çok şükür kesti Adem.
Hı hı. Patlayacak gibi de.
En güzel neymiş? Bebeğimiz de çok güzel. Bak ustamız. Ustamızın adı ne olsun Ümmügülsüm? Sen koy hadi.
Hüseyin.
Kız o bir kere Adem.
Ha, kız mıymış?
Görmüyor musun? Kız dedik ya sana anneciğim.
E tokası falan yok onun.
Hayır kız bu. Ne olsun anneciğim adı?
Benim.
Hatice.
Ümmügülsüm koyacak. İnce olsun mu İnce adı?
Olur.
Tamam.
Emine olsun.
Ya abi bunu
Arkadaşlar şimdi bu bizim sıkıştırma aparatımız. Şöyle koyduk odunumuzu. Şöyle sıkıştırdık. Şöyle. Şimdi de şöyle.
Elimizi bastırıp kestik odunumuzu. Ümmügülsüm sen ne yapıyorsun? Ümmügülsüm Usta. Ne yapıyorsun Ümmügülsüm Usta?
Gülsüm Usta.
Ümmügülsüm Usta ağladı Ümmügülsüm Usta.
He, illa ben yapacağım diye. Masayı bozdu.
<laughs> Yaptığımız masayı da bozdu Ümmügülsüm. Ne yapıyorsun şimdi?
tamir ediyorum.
Tamir ediyormuş Ümmügülsüm.
Masa.
Ümmügülsüm yapacakmış.
Kabı.
Oo çok güzel olmuş ya. Ne kadar güzel yapıyorsun anneciğim sen.
Şöyle. Oh. İçine oyacağım ben bunun. Şöyle desenli bir şey yapacağım.
Hadi bakalım. Ne çıkacak bakalım ortaya.
Usta burada çalışıyor. Ümmügülsüm Adem Usta buradaki İnci Usta da oturuyor burada ya. Bakıyor ona. Siz güzel yapıyorsunuz mu yapamıyorsunuz mu diyor, onu inceliyor bence. Ümmügülsüm bak. Ümmü Gülsüm, Ümmü Gülsüm'e nasıl bakıyor? <laughs> Sana mı bakıyor anneciğim İnci Usta? Ağaç uçtu. Havaya uçtu. Evet, tamir setimiz çok güzelmiş arkadaşlar. Biz çok beğendik değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi arkadaşlar bir bay bay yapalım annem. Biz çok beğendik arkadaşlar. Masamız da varmış burada. Hızırımız var. İnci ustamız var. Sepetimiz var. Ağacımız. Hepsi varmış içinde. Biz hepsini çok beğendik. Hadi bay bay anneciğim.
Bye
Bir dahaki
Görüşürüz.
bye.
videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.